Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum arkadaşlar.
10.
Yok lan, o kadar olmadı be. Yanımda Eylül var arkadaşlar. Biz evden taşındık arkadaşlar. Yani böyle güzel bir yere geldik. <clears throat> O yüzden şimdi evi baştan yapmaya karar verdik. Bir de 27 tane de demir bulduk. Yani şimdi deri falan avlamaya gideceğim ben. Eylül sen burada kalırsın. Şunları şöyle bir yiyeyim. Şunları yiyeyim şöyle. Bak şu fırındakiler benim, onlara karışma.
Tamam.
Şöyle. Kömürlerimiz var arkadaşlar. Çok var. Bu ben bir yere koydum.
Fırın hangisi?
Ya bu.
Gri olan.
Hı hı.
Fırına ellemem ben. Elim yanar.
Şöyle 6 tane daha koyalım.
Sandıkla
Şey aşağı bizim madende daha çok var kömür. O yüzden döverim seni.
Tamam, özür dilerim.
Bizim madende kömür daha çok var. Onları koyarız biz. İsterse. Ondan sonra şimdi ben bir gideyim arkadaşlar. İnek falan toplayayım geleyim.
Koş oraya.
Arkadaşlar geldik. At da yaptık kendimize.
Koş oraya koş.
Şu benim atım.
Ben geliyorum.
Eylül'de atıyla koşturuyor. Nerede görmüyorum.
Geliyorum.
Heh, bak burada arkadaşlar. Koştur bakayım. <laughs> Arkadaşlar biz de binelim. Şöyle. Şunu hemen.
Biz geri geri gidiyoruz.
Allah Allah.
Biz geri geri gidiyoruz abi. Geri gidiyoruz.
Heh. Şöyle. Niye bak bana bastın? Eylül burada çok güzel atlar var.
Ha. Nerede?
Bak arkadaşlar biz de güzel bir şey seçmeye çalıştık. Hop.
Sen peşinden geliyorum ben.
Hop. Hop hop. Zıpla evladım zıpla. Şu an bakalım arkadaşlar kendimize şuradan. <laughs> Şimdi de zırh yapacağız kendimize arkadaşlar. Eylül hadi atları bağlayalım, zırh yapalım kendimize.
Tamam. Ben atımdan nasıl ineceğim?
Dur ben seni indireceğim attan. Oh vurdum lan yani.
Ne atına vurdun?
Gel lan buraya. Aa demir zırh yapabiliriz he Eylül.
Evet.
Bizim madende çok şey vardı. Demir vardı. Alırız onları.
Hadi beni indir ve bağla.
Şöyle basacaksın bak. İndin mi? Heh indim.
İndim.
Bak şuna da bas.
Heh. Şimdi rahat.
Bağlandı.
Dur bağlayacağım ben o atı. Şurada bir yer vardı. Heh, gel.
Hadi.
Atı nerede?
Ben nereden?
Ha, arkanda. Gel. Lan ipi kopartıyor senin atın. Heh, bağladım seninkini de.
Bunlar oyun oynuyor.
Senin atlar karışmasın bizim atlar.
Karşıma.
Heh, tamam ben anladım.
Aynıymış ya bunlar.
Ya şuradan bir çıksın. Bu ne yapıyor aralarında ya? Sen gitsene.
Ölsün bence. Onu öldür bence.
Geber. Sende kılıç var, onu öldürsene. Lan git buradan. Aa, derisini alak bunun. Gel buraya gel. Lan derinle sana derin lazım.
Kaçıyor.
Oo!
Özür dilerim abi ya.
Oğlum bak az canım kaldı. Öleceğim bak ha.
Atı vururken sana vurdum. Özür dilerim.
Ben de sana bir kere vuracağım.
Ya onunla mı?
Bununla. Bununla.
Benimkiyle.
Tamam. Bununla yani.
Benimkine.
Bir şey olmaz, vurdum.
Elimden. Ya
Şimdi şuradakileri alalım.
atım kaçma.
Şunları pişirelim. Arkadaşlar ben 2 dakika madene gideyim. Ne kadar demir varsa onları aldım geleyim.
Ne bakıyor? Ne bakıyor?
Allah ya alan. 2 dakika şu madene gideyim geleyim ben. Arkadaşlar madene gittim. Hem şu at zırhından yaptım 2 tane.
Çekil be.
Hem de bakın ne buldum.
Ne buldun?
Elma.
Oha! Ne kadar güzel. Abi çok güzel ya.
Arkadaşlar bundan at zırhı yapmayacağım tabi.
Abi bu atlar ne kadar yani.
Atlara demir yeter şu anlık. Şimdilik demir at zırhı yeter. Bir de ben demir zırh yapayım. Bir de evi burada yaparsak Eylül biraz daha odun toplayarak gerek biz, değil mi arkadaşlar? Değil mi Eylül?
Ben nereden odun toplayacağım?
Şurada var ya.
Onlar mı?
Arkadaşlar ben geldim. Eylül 2 dakika su içmeye gitti arkadaşlar. Şimdi ben de şeye gideceğim. Madene gideceğim arkadaşlar. Obsidian toplayıp şey yapacağım. Büyü masası yapacağım. Yani şey yapacağım. Ben biraz XP kasmaya gideceğim. Nereye gideceğim? Biraz uzaklara gideceğim. Şuralara falan. Yani kaybolmam işte. Şu karşıya falan giderim. O yüzden videoyu biraz durdurayım arkadaşlar. Geleyim hemen. Ve arkadaşlar ben XP topladım.
Aslında o.
Eylül'den aldım aslında. Biraz. Biraz da kendim topladım. Ben Eylül madene gidelim.
Bütün atlar orada.
Obsidian toplayacağız.
Tamam. Ama sen çok hızlı gidiyorsun.
Dur sen, dur 2 dakika şey video dur.
Abi böyle
Şimdi bir madene lavı bulalım. Ondan sonra gelelim. <clears throat> Arkadaşlar geldik. Şöyle geliyorduk arkadaşlar. Şey bulduk. Böyle lav buldum ben.
Ateş yani.
Aynen. Oldu. Bu yüzden şöyle şuraya bir salalım. Obsidian yapalım.
Su.
Şöyle şunu alalım. Şöyle şöyle.
Ay,
Şöyle. Şöyle.
İçine girebilir miyim bunların?
Şöyle. Hayır sakın. Lan niye olmadı? Az kaldı suyumuz. Heh. Of.
Ay. Abi suyun içine gittim.
Yani Nether'e kadar gidecek yeterse Nether'a da gideriz.
Nether'a?
Sen boş ver. Ana, diamond kazma yapmamız lazım. Ben gidip bir diamond kazma yapayım.
Ben burada kalıyorum.
Gelelim. Tamam.
Yok.
Arkadaşlar ben diamond kazma yaptım. Ondan sonra hepsini kırdım burada. Diamond kazmayı da yanlışlıkla suya attım. Şu an diamond'ımız yok. Yani diamond var da az var. 8 tane kaldı.
Evimiz nerede?
Burada. 8 tane diamond kaldı. 8, 9, 10, 11.
Atlarımız orada.
11 tane vardı. 3 tanesi zarara girdik. Yani 3 tane diamond zarara girdik. Allah bilir biz onlarla ne yapardık Eylül. Şimdi bakalım şey nasıl yapılıyormuş. Şöyle diamond da alalım. Şöyle bakalım nasıl yapılıyormuş. Ana sıkıntı. O şeyde vardı ya. Bayağı bir uzaklarda vardı. Ben bir gideyim oraya geleyim geri. Arkadaşlar ben kitap yaptım. Bir de kitap rafı da yaptım. Onu unutmuştuk. Abi kaç tane diamond gidecek? 1, 2. Çok zararda olacağız öyle söyleyeyim sana.
Oh çok rahatladım.
Ya gidiyor bildiğimiz yerden. Hadi yapalım.
Oh sulara bak. Geri geri gidiyorum ben.
Yaptım mı ben? Ben boşuna gitmesin. Yoksa alırım yani game mode'da.
Ay düştüm.
Heh. Eylül yeni bir şey yaptık.
Abi gelsene suya.
Ama şöyle evi yapmamız lazım. İlk öyle koyacağız.
Ay su dolmuyor.
Ya şöyle hemen şey de yapalım. Diamond. Lan oğlum at senin var ya.
Kimin atı?
Senin midir benim midir? Aa Eylül.
Ha.
Bizim eski evde diamond vardı. Lan biz onları unuttuk.
Aa, ne yaptık biz?
Ben gideyim mi şimdi onları almaya?
Ben de geleyim.
Oha Eylül buraya.
Evimi özledim.
Salak, oraya yıktık biz. Şeyler kaldı sadece orada. Kitap falan kaldı. Ama Diamond'ı da onların arasına unuttum.
Çabuk kal onları gel.
Evet arkadaşlar, ben videoyu bir durdurayım. Gideyim elmaslarımı alıp geleyim. Arkadaşlar 8 tane diamond buldum.
Yağmur yağdı.
Diamond kalmış orada. Onları aldım geldim. Ya şu atları başka bir yere koyacağım hemen.
Nereye?
Lan bir çıkın şuradan ya.
Ne vuruyorsun benim atıma?
Benimkini de vurdum ya.
Sanki yeni baştan geldi.
Bunları alalım biz. Biraz stick yapalım.
Abi bunlar ne? Kitap mı?
Ne kitabı ya?
Kitap burada.
Heh şöyle. Heh, kitaplık o. Bunlarla büyü basacağız yani.
Aa niye?
Aa, lapis lazuli kaldı orada. Ya ben ikide bir eve mi gideceğim? Gideceğim. İkide bir eve mi gideceğim ben?
Niye vurdun? Gel buraya.
Ya ikide bir eve mi gideceğim ben? Bu sefer sen gidebilir misin? Bilmiyorsun ya da ben gidip geleyim mi? Arkadaşlar ya.
Ya abi sen beni götür.
Yok yok. Tamam, video bitiyor. Arkadaşlar 2 saniye ben gidip geleyim hemen. Arkadaşlar aldım ve geldim. Şimdi o evdeki her şeyi aldım geldim. Sadece diamond falan vardı. Kitapları bilseydim oradan alacaktım. Bu kim lan? Böyle beyaz at karışmış buraya.
Ha? Onu öldür.
Ya şu atlar var ya, uyuz ediyor beni.
Ama bir şey olmaz. Bağladık zaten.
Lan oğlum bırak kaçsınlar ya. Burada buluruz biz bunları he Eylül.
Niye?
Zaten at çok var burada.
Benimki kaçmasın. Benimkini benim yatağıma bağlayalım.
Lan oğlum bir dönme şurada ya.
Benimkini benimkinin yatağına bağlayacağız.
Ya seninki sandalyenin üstünde dönüyor ya.
Ya abi niye onu çıkarttın?
<laughs> Tamam tamam bağlıyor.
Bağla çabuk. <laughs> Bağla.
Ya akşam oluyor, yat. Hatta ben video bitireyim. Arkadaşlar bir video, hatta şöyle kapatayım şurayı. Şöyle sabah yapayım. Arkadaşlar sadece sabah yapmak için kullandım. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Atım kaçıyor.
Like ve yorum atmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.